Arkadaşlar merhaba. Bugün süp, süper Super Bear Adventure oynayacağız. Ee, ben kayıt A'yı denemiştim. Kayıt B'ye basacağım o yüzden. Başla. Yüzyıllar boyunca Arıhane'de yönetimi altında canlıların barış içinde yaşadığı bir krallık vardı. Ana. Kraliçe Beartice arı kraliçesi sevilen bir hükümdardı. Adil ve herkes tarafından takdir edilen biriydi. Tüm yaratıklar arasındaki denge mü- mükemmeldi. Ta ki arılar kovanda farklı türde bir bal üretmeye başladı. Kısa süre so- sonra bu yeni lezzet ve bu mor renk herkes tarafından sevildi. Ne yazık ki balı tüketen canlılar kısa süre içinde delirmeye ve ak akılsız hayvanlar gibi arkadaşlarıma saldırmaya başladılar. Kimse arıların neden kendi kral krallıklarına zarar vermeye başladığını bilmiyordu ve krallığın sakinleri karşı koyamayacak kadar güçsüzdü. Çok geçmeden arıları ayıların gizemli bir şekilde mor baldan etkilenmediğini fark etti. Bu direniş onların kaybına neden oldu. Arı, arılar ayı köyünü bastı ve herhangi bir isyanı ön, önlemek için on, onları hapsetti. Vay be. Neyse ki bir ayı saldırıdan kurtulma, kurtulmaya başarmış. Ama şimdi insanların kaderini onun omuz, omuzlarında. Dünyanın bir kahraman ihtiyacı var. Dengeyi yeniden kuracak. Bu mor bal kıyameti sona erdirecek birine. Bizi kurtaracak mısın Baron? Adı Baron'muş galiba. Ana! Bir civciv. Mavi civciv. Gö göbüşü mavi. Ama gözleri niye böyle bunun? Hey Baron, işte buradasın. Buradasın. Ayılar buraya gelmeden önce saklanmayı başar başardım. Sen arıların tutsak etmediği tek ayısın. Bence dostlarımızı öz özgürlüklerine kavuşturmak için bir takım olmalıyız. Sana ortamla ilgili bazı öneriler verebilirim. Arılar ayıları Kaplumbağa köyüne götürürken yakalandı. Neyse, Kaplumbağa köyüne giden zemin henüz çalışıyor. Hadi gidelim ve biraz özgürlük dağıtalım. Sonra Karlı Vadi'ye gidebiliriz. Daha sonra da Bimotep Çölü'ne gidelim. Ve oyun başlıyor. Süper Bear Bear Adventure. Evet.
Şimdi oyunu hatırlıyorum. Şimdi şöyle. Ana! Burada ayı var. Şimdi bunu ı. Galiba düşmanlar olacak bir tane. O düşmanları e, böyle B'ye basarak yeneceğiz. Vurarak yani. Şöyle. Ay yanlış yere bastım. Heh. Kuş, kuşlar da şey oluyor. Biz kuşların yanına geldiğimizde kuşlar e, bizden kaçıyor. Şimdi burada heh. Önce arkadaşlarımıza yardım etmek için Kaplumbağa köyüne gitmeliyiz. Aa, buraya mı gideceğiz böyle? Heh. Böyle gidecekmişiz. Kaplumbağa köyü. Böyle bir yer. Gördüğünüz gibi neyse. Kaplumbağanın evleri kabuğunda değil mi? Niye orada evler vardı? Evet, başlıyoruz. Turtle Town son olaylardan önce güzel bir yerdi. Ama niye Turtle Town diyor? Köy hakkında bilgi toplamak için kaplumbağalara konuşmaya çalışın. Bazı kaplumbağalar mor bal bulaşmış. Onlara dikkat edin. Bu kuyunun yakınında şüpheli sesler duyuldu. Kontrol etmeliyiz. Şüpheli. Burada bir sürü kaplumbağa var. E, sırtında da evi var. Burada da ev var. E, bunlar kimin kimin evleri? Beyin bedava.
Beyin bedava.
Neyse suyun içine gidelim bari. Bu kolu kaldırmak için ona doğru saldır. He, o kolu sonra kaldıracağım. Ben havuza gideceğim. Şöyle. Şurada para. Ana bu ne? Bu ne sticker? Bizim civcivimizin sticker'ı. Gizli çıkartma bulundu. Şimdi ye, yere dalalım. O. Şimdi para varmış. Para alınca şey oluyor. Şuradaki mavi şey ne? Boğulma sebebi galiba. O zaman e, şey oluyor. Bu mavi şey tekrardan e, şey boğulma. E, bu, bu boğulmamız tekrardan şey oluyor işte. Ne ben de bilmiyorum ama neyse. Ana burada paralar daha çok daha çok varmış. Bir sürü para var burada. Acaba parayla ne oluyor? Şuradaki parayı alayım. Ana ana kırmızı oldu. Galiba o kırmızı şey bittiğinde e, şey olacak. Dur nefes alayım biraz. Nefes nefes. Basayım. Oy. Ana. Neyse şöyle yavaşça gidelim.
He, hadi yukarı yukarı yukarı. Hoppa. Geldim buraya. Şimdi şuradan mağara burası. Ana bu kim? Kilitlemişler demişlerdi ya. İşte hapsetmişlerdi. Bunu hapsetmişler. Şöyle parayı alalım ilk. Sonra bu anahtarı alalım. Şimdi. Ana yukarıda bir şey var, o ne? Oraya gide- gidebiliyor muyum? Galiba, galiba biz oraya gidebiliyoruz ama ee, ana biraz önce bir şey yaptım şurada. Aa, o ne? Şuraya geldim de. Nasıl kurtaralım? Nasıl kurtaracağız? B'ye mi? Evet, özgür bıraktın kara sakal. Ana vallahi kara sakalmış. Kara sakalı var. Sürdür. Şimdi şimdi gidelim şöyle. Heh, şöyle. Oba. Neyse şimdi şöyle gidelim. Hoppa. Burada kaplumbağa var. Ana! Bu ne? Böyle bir şey mi var? Aha, zehirli kaplumbağa. Şimdi nasıl yapacağım? B'ye mi basacaktım? Anam! Bizi öldürdü. Canımızı o, aşağı aşağı düştü. Bir tane daha var. Heh, işte burasıydı. Ana gelemiyor. O zaman kafası evet. Ana yanımızda kaldı kabuğu. Evet biz buraya gelmiştik. Şurada çalı vardı. Ana. Başka bir zehirli kaplumbağadan daha duydum çünkü daha var çünkü sesini duydum. Evet. Burada bir de kızdı galiba. Nasıl yapacağım? Heh, şöyle. Oy. Güzel bir atışla. Şuradaki paraları alalım. O ana ana uçuyorum. Uçuyorum şu anda galiba. Aa! Beyin bedava. Şimdi üç tane şu parayı alalım. İlk bir, sonra bir, sonra üç. Evet. Kaplumbağaların ka- kafasına geldiğimizde böyle e, birinci takla, ikinci takla falan gidiyor. Ama zehirli kaplumbağalarda takla attığımızda kabuğuyla vut vut vut. Daha bir sürü yer var galiba. Aha. Bak. Vut. Vut vut. Dans ediyor bunlar. Bu kola indirmedim. Gerek yok zaten. Nereye gidebilirim acaba?
Ee, ta- taşa gerek yoktu. Orada taş bırakmışlar. Gidebilelim diye. Şimdi bu trambolin bizi nereye götür? Ana. Uy! Hop! Ana. Buraya çıkabildik. Şimdi ay a a. Ana. Çit buradaymış. Neyse. Ana, ben oraya nasıl gideceğim? He, bunu şey yapacaktım değil mi? Baby Spa. Şimdi Baby Spa. Ana. Galiba şey yapacağız ya. Ana, yanlış yere bastım. Düştüm. Koş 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 koş. Hoba. Direkt parkur yapmalıyım. Şuradan şöyle geçeyim. Buradan da böyle. Ay. Şöyle. Şöyle bakalım buraya. Anam. Heh. Ve buradaki paraları topladık. Ana, bu bir türlü bizim peşimizde. Vak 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 vak. Vak ne ya? Ördek mi bunlar? Ay, gel buraya. Gel bekliyorum. Ana, o ona çarptığında o da öyle oldu. Evine girdi, kabuğuna. Uy! Böyle gitmeyi hatırladım. Hı. Hoppa. Ana. Bak tıpkı benim gibi. Başka bir sırt çantalı. Biz ender bir türün parçasıyız. Ana. Okuyamadım neyse. Evin içine girebiliyor muyuz? Ana. Vallahi girdik. Burada bir sürü şey var. Merhabalar. Arkamızda kuşumuz var. Sırt çantası. Daha yeni mi fark ettim ben? Daha yeni fark ettim. Ana, burada kilitli biri daha var. Onu kurtarmamız gerekiyor. Ekran gözlüğü de vardı. Şimdi sen ne yapıyorsun burada? Senin ne işin var burada? Gel. Ana. Heh. Uy. Öyle gideceğiz galiba oraya. Durun. Hoppa. Şimdi uy. Ay. Oha. Bence şöyle gidebiliriz. O zaman şöyle yapacağız. Ana. Bu çok zor. Ay. Bu ne biçim şey? Bu çok zor. Ay.
Of of. Neyse ya. Bence şöyle putut. Sen nereden çıktın tekrar? Bunlar doğuyor mu? Hoba. What? Heh. Yaptım. Gözlüğünde ne yazıyor? Çok merak ettim. I M A B R. Ana, ben ayı demek. Bu kimmiş bakalım? D J Pierre. Hop. Bu kadar basit derken neyse. Burada bir blok var. Hop hop. Uuu. Uuu. O sticker. Düştüm. Ben bakmadım. Boş ver ya. Sticker alınca ne değişiyor sanki? Şimdi B'ye basalım. Evet. Bu çıktı. Şimdi hoppa. Hop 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 hop. Hop. Bunlar geri doğuyor ya. Ahan da buldum para. Şurada bir para var. Sen nereden çıktın? Gel buraya. O o denize düştü. Oy oy oy. Hoppa, görüşürüz. Öldürmekle uğraşamayacağım. Şimdi o o o bak bak. Aha burada bir tane da dönme dolapta gidiyorum. Luna Park açılmış buraya. Bak. Şimdi buradan atlıyorum. Son şansım. Başka bir yer kalmadı galiba. Yükseğe çıkalım. Şöyle. Aha. Uy. Ne bak. Ay geliyor geliyor hepsi birden. Oba şöyle. Ana. Heh. Burada turuncu bir şey var. Dikenlere dikkat et edelim. Turuncu şeyden.
Hayır. Var ne? A a a a a. Tavşanmış. Tavşanlar kaplumbağa köyünde olur mu hiç? Arıların ne işi var burada? Arı gördüm sanki. Neyse. Uy. Tek vuruşta gitti. E bunun burada ne işi var? Bu paranın burada ne işi var? Hoba. Burada bir sürü para var. Şöyle gidelim. Aa. Heh. Gel buraya tavşan. Sen ne arada oldun? Bunlar hemen doğuyor muydu? Kafama çarpınca şey oldu. Ağacın arkasına kalp koymuşlar. Aa, aa. Ana, üç tane kurtarırsak orası mı açılacak? Orada ne var? Aa, arı. Bizi az kalsın sokuyordu. Geliyor tekrar bir arı. Vuy, va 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 alsana va. Hop. Hey hey hayır. O o o na, ne ara geldim? Hoba, aldım yine dedi parayı. Şimdi şurada kilitli biri de var. Ama galiba burada bir boşluk var. Evet, orada kilitli biri daha var. Ay. Niye gidemedim ya ben oraya? Heh. Hop. Ana. Heh. Geldim. Şimdi bunu böyle, bunu böyle. Uy. Ne bakıyor? Hı. Şimdi böyle B tuşuna basalım. Modeli ne? Şöyle gidelim. Hoppa oy. Neyse şöyle buraya. Şimdi galiba bu taşı alacağız. Bu taş bir işe yarayacak. Evet, taş almayı hatırlıyorum. Ana, bu zehirde yavaşlıyoruz mu? Şimdi tahterevalli tutabilmek için ağır bir şey bulmamız gerekiyor. Tabii ki de taş. Ana, zaten oyunu kendisi koydu. O ağacın içini gördük biraz önce.
O, taş bizden daha ağır. Ve bu bebeği de kurtaralım. Ve şişko bebek. <laughs> Sürdür. Ve evet şimdi böyle gidelim. Ana oradan atlayacakmışız. Paralar var. Şimdi şuradan şöyle hoppa. Şöyle gidelim. Şimdi boss. Ee, şimdi şöyle gidelim. Şimdi acaba burada ne var? Dört, dört tane açmışız. Oy, dev. Nereye bakıyoruz biz? Hoppa. Paraları toplayalım. Evet. İşte kuyu. İçeride ne var? Bakalım. Şimdi şöyle. Oy. Ne var? Işın var. Hoppa. Bir ışın derken. Kaplumbağa golemi. Yumuşak G'yi küçük yapmışlar. Bir ara beni kurtarmaya geldin. Dikkat et. Kaplumbağa golemi çok tehlikelidir. Size saldırdığında saldırılarından kaç, ka, kaçının. Kaçının. Ve karşılık vermeden önce tükenmesini bekleyin. Ayrıca tavandan düşen taşlara dikkat et. Sana inanıyor, sana inanıyorum Bayer'in. Dikkat et, sana saldırıyor. Berry'miş bunun ismi. Bu kim? Bu kim? Evet şöyle vuracağız galiba böyle. Böyle böyle yapalım işte. Oo! Nasıl bir şey o ya? Kalbin yanına geldi. Vur. Olamaz. İki canım kaldı. Tekrar geleceğini biliyordum. O, oha. Aha. Şimdi olamaz. Hayır vurayım. Heh. Ve ne oluyor? Başardın, harika iş. Anahtarı alıp beni kurtarmak için buraya gelebilirsin. Bu arada bugün artar erken saatlerde kardeşin bu burada gördü. Pek iyi görünmüyordu. Umarım onu bulursun. Kardeşinin burada ne aradığını merak ediyorum. Onun bir süredir görmedim. Belki de kış uykusuna yatmıştır. Onu kar vadisinde a, a, aramalıyız. Aramalıyız. Buradan sonraki varış noktası orası. Bizim civciv diyor. Can almamıza gerek yok. Çünkü zaten boss'u yendik. Berry, ayı koyuna geri dön. Evet.
Kilidini açtın Kar Vadisi. Oo. Evet, ne yapacağız? Arkadaşlar bu bu ee, arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Like atıp abone olun. Görüşürüz. Sonra Kar Vadisi'ni yaparız.